Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte 100 aboneye ulaştık ve ben de buna özel bir video çekeyim ve Brawl Pass alayım dedim. Gördüğünüz gibi 120 TL'ye indirime girmiş. Çok harika bir fırsat. Ben de 100 aboneye özel bu videoyu sizlere çekiyorum. Direkt ödemeye geçelim. Hemen ödememizi yapalım ve Brawl Pass'imizi alalım. Evet arkadaşlar, satın alma işlemimiz başarılı oldu ve Brawl Pass'i aktif hale getirdim arkadaşlar. İlk olarak ben bir şu Brawl Pass kostümünü hemen alıp deneyeceğim. Bir sonraki ödülleri de bir dahaki videolarda çekeceğim arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Görüyorsunuz Hacker Brock çok efsanevi güzel bir kostüm. Efsanevi değildir, derecesini bilmiyorum ama çok harika bir kostüm. Dilerseniz siz de bir oyun atabilirim şimdi.
It's go time.
Evet arkadaş, şu bir yükü alıp hemen maça başlayalım. Aşağıda Lily var. Abi yok, bu eskisi gibi 800 kupada kupa kasmak kolay değil artık. O kadar zor ki. Çok profesyonelleşti oyuncu.
Brock is OP.
Bak yok oldu direkt. Tam öldürecekken yok oluyor abi. Ben ne yapabilirim yani? Leon geldi. İkisi birbirini öldürdü. Çok güzel. Bana 3 yükü birden alayım. Ok, çok iyi oldu. Şu aşağıda biri yoktur. Tamam. Kontrolümüzü yapalım. Oyuncular nerede ya? Yok abi, ben Frank'lerden nefret ediyorum artık. Frank gördüğüm yerde öldüreceğim ya. Çok güzel. Hasarım da çok iyi şu an. Ama göstermiyorlar ki şu an ya. Siz pusmaya devam edin. Eninde sonunda benim yanıma geleceksiniz zaten. Yanımda da Lily var. Bak ulti dolduruyor. Max'i kullanarak ultisini doldurdu ama ben o ultiden kaçarım. Hı, çok güzel, alın yiyin bunu.
Move those feet to the boombox beat.
Abi nasıl kaçırdım onu ya? Şöyle. Aynen öyle.
I'm on top of my game.
Hadi bakayım gel Max. Bak. Max'cim canım, sen öldün orada. Haberin olsun. Yani seni salmayacağım. Frank yardım ettiğin için. Al öldün. Hadi koçum güle güle evine. 5. yükümüzü de alalım. Yukarıda bir adet Frank var. Abi ne oluyor lan? Herkes kendi kendini öldürüyor.
Oh yeah, turning up the boombox. Whoa, whoa, whoa.
Bizim de üstümüze bu geliyor ya. Abi Miko da çok saçma bir karakter. Çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Şimdi nerede bu? Heh, işte Lily orada.
High score.
Üstüme gelecek diye tahmin ediyorum.
For real?
Çok güzel. Aksesuar şey ultisi de boşa gitti. Aynen öyle. Gel bakalım üstüme. Aynen öyle.
Whoa, whoa, whoa.
Ya abi bak yeter artık ya.
Gotta flex.
Nerede doğacağım? İşte bu kadar. Yani dediğim gibi arkadaşlar çok zor ya. Aşırı zor şu zamanda 800 kupada tek başına gitmek. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize tekrardan çok teşekkürler 100 abone için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.